Kazanım kırk altı, yine denklem sistemlerinin çözüm kümeleri istenmiş bizden. Ee, şimdi buraya baktığımızda burada evet y'leri yok edebiliriz. Hemen şöyle bunu eksile ben bir çarpayım. Eksile çarptığımda bak şunlar birbirini götürecek. Ne kalacak? iki x kare, yukarı eksile çarpınca şu eksi üç x oldu. Eşittir dedim. Bu eksiyi tabi her yere çarptığımız için şurası da iki olacak. Aşağıda sıfır var, toplarsan iki. Şimdi bunu da bu tarafa çektim ben. Şuraya doğru yazalım. iki x kare eksi üç x eksi iki eşittir sıfır oldu. Çarpanlarını bir ayıralım. Sanıyorum karşılıklı sağlıyor bak. Eksi dört x artı x eksi üç x yapacaktır. Karşılıklı sağlıyorsa çapraz alacağız. Yani iki x artı bir çarpı x eksi iki eşittir sıfır dedik. Ya bu sıfırdı ya da bu sıfırdı. Ee, iki x artı biri sıfıra eşitlerseniz x buradan eksi bir bölü iki gelecektir. Ya da burayı sıfıra eşitlerseniz de x buradan ne gelecektir? iki gelmiş olacaktır. Tabii ki bitmiyor. Bizim y'leri de bulmamız lazım. Şu denklemlerden istediğinizi kullanabilirsiniz. Şu daha basit olduğu için şunu kullanalım. Ee, şurayı ben bir silmek istiyorum. Burayla işimiz bitti. Şimdi denklemimiz üç x eksi y eşittir eksi iki idi. Bulduğumuz x değerlerini x eşittir eksi bir bölü iki için y'lere ulaşacağım. Ee, şurası eksi üç bölü iki yapıyor bakın yazdığınızda. Eksi üç bölü iki eksi y eşittir eksi iki dedik. Şimdi şunu karşıya çektim. Eksi y eşittir eksi iki artı üç bölü iki yaptı. Eksi y eşittir genişlettim. Eksi bir bölü iki geldi canlar. Yani y dediğimiz neymiş? bir bölü ikiymiş dedik. Bir de gelin şurayı ayrı tutalım. Bir de gelin x yerine iki yazın. X yerine iki yazdığımızda şurası altı oldu. altı eksi y eşittir eksi ikiden. Y de bakın buradan sekiz gelmiş olacaktır. O zaman biz çözüm kümemizin ikililerini yazalım. Ee, x yerine eksi bir bölü iki yazdığımızda, eksi bir bölü iki yazdığımızda y bir bölü iki gelmiş oldu. Ve biz x yerine iki yazdığımızda y'si de sekiz gelmiş oldu. İşte çözüm kümemin ikilileri bu şekilde olmuş olacaktır. Evet canlar, ikinci sorumuzdayız. Şimdi bak yine denklem sistemi var. İşte tam olarak demek istediğim buydu. Şimdi biz taraf tarafa yok etme metotlarını kullanırken bir tarafı götürebilecek şekilde kullandık. Ama burada şimdi taraf tarafa yok etmeyi kullanamam, benzer ifade yok. O zaman yerine yazmayı kullanacağız mecbur. Tamam mı? Şimdi bak ne yapıyoruz? Ben şu eksi y'yi karşıya atayım. X eksi bir eşittir y. Bu ne demek? Y gördüğün yere alttaki denklemde x eksi bir yazabilirsin demek. Yani şu y gördüğüm yerlere X eksi bir yazacağım canlar. Hadi yazalım. X kare artı iki çarpı x eksi birin karesi oldu. Eksi iki çarpı x çarpı x eksi bir oldu. Eksi on eşittir sıfır. Yani amaç ne diyorduk hep? Bir denklemdeki iki bilinmeyeni, iki değişkeni tek bir değişkene indirmek olsun ki ona ulaşabilelim. Şimdi birazcık düzenleyeceğim. X kare artı, bak şurayı açtığında x kare eksi iki x artı bir gelecek ya. Önünde de iki var, dağıtarak yazıyorum. iki x kare eksi dört x artı iki olmuş oldu. Eksi iki x'i de paranteze dağıtıyorum. Ee, eksi iki x aynen. Eksi iki x kare artı iki x olmuş oldu. Şuraya da dağıttım, dağıttım en son. Eksi on eşittir sıfır. Düzenleyelim. Şimdi bir kere şunlar birbirini götürüyorlar. X kare. Şimdi şununla şunu to işleme koyduğum zaman eksi iki x olacaktır. Şuradan da eksi sekiz gelecektir. Eşittir sıfır oldu. İkinci dereceden denklem, hemen çarpanlarını ayıralım. Eksi dörde iki diyebilirim. Aynen. Ee, x eksi dört çarpı x artı iki eşittir sıfır olacaktır. X buradan bir dört gelir. X buradan bir de eksi iki gelir. Tabi biz x'lerle e, kalmayacaktı. Y'leri de bulacağız. Bakın denklemimiz hazır. X eşittir dört için bulduğum x değerlerini denklemde yazıyorum. X eşittir dört için bakın y'nin üç geldiğini göreceksiniz şurada yazarsanız. Ve x eşittir eksi iki için de siz y'nin ne geldiğini göreceksiniz. Eksi üç geldiğini göreceksiniz. O zaman çözüm kümesini hemen oluşturuyorum. Ee, ben x yerine dört yazdığımda üç almışım. Eksi iki yazdığımda da eksi üç almışım ve çözüm kümem bu şekilde olmuş olacaktır. Evet canlar, üçüncü sorudayız. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Şu anda böyle gözüken bir benzer ifade olmadığı için taraf tarafayı kullanamıyorum. Taraf tarafı yok etmeyi. O zaman yerine yazma durumunu kullanalım. Ee, kimi kimin yerine yazdığınızın önemi yok. Hani ben mesela şimdi bu soruda e, y gördüğüm yere x eksi biri yazdım ya. Sen istersen e, şöyle yap. Burada x'i yalnız bırak. Şu x'ini karşıya al. Y artı bir olur. X gördüğün yere y artı bir de yazabilirsin. Sonuç asla değişmez. Nereden gittin önemi yok yani. Şimdi biz ne yapalım burada? Şunu yapsak. Ee, şuraya x parantezini aldığımda x artı y gelir. iki x olur. iki x artı y kare. Yok, şunu şöyle yapalım. Şunu ben karşıya atayım.
Şunları karşıya atalım. Ya da şunu atalım. Şu ikisini karşıya attım. Y yerine iki eksi x yazayım diyorum. Tamam mı? Bak şu yukarıda y gördüğüm yere iki eksi x yazacağım. Hadi yazalım bakalım. X kare e, artı x çarpı iki eksi x artı iki eksi x'in karesi oldu, eşittir yedi dedik. Hadi bakalım biraz düzenleyelim. Dağıtıyorum içeriye. iki x eksi x kare artı şurayı da açıyorum. dört eksi dört x artı x kare eşittir yedi oldu. Şimdi şu x kareler birbirini götürdü. Şu x kareyi başa yazdım. Ee, iki x eksi dört x eksi iki x yaptı. Şu yediyi ben bu tarafa çektiğim zaman dört eksi yediden eksi üç oldu. Eşittir. Karşıda da sıfır kaldı. İkinci dereceden denklemi köklerine ayırıyorum. Eksi üçe bir derim. Yani x eksi üç çarpı x artı bir eşittir sıfır oldu. X buradan bir üç gelir. X buradan bir de eksi bir gelir. Tabi bunlarla bitmiyordu durum. Ee, şu denklemi kullanacağım. X yerine üç için diyorum ki y'yi bir bulalım. üç yazarsam y buradan eksi bir gelecek. X gördüğüm yere eksi bir yazacak olursam da y buradan üç gelmiş olacaktır. Yani benim çözüm kümem ne olmuş oldu? X yerine eksi bir yazdım, y'si üç oldu. Ve x yerine üç yazdım, y'si eksi bir gelmiş oldu çözüm kümemiz.